Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Hepinize
Oh, this you crazy mother.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün e, size yeni setup'ımdan, yeni okul, yeni ev, yeni odadan bahsedeceğim. <clears throat> Öncelikle hastayım biraz, o yüzden aralarda öksürsem çok özür diliyorum. Şimdi bugünkü konumuz ne? Arkadaki bataryayı şu anda gözünüz çarptı. Büyük ihtimalle yorumlara yazmak için hemen böyle yorumlar kısmını açtınız. Fakat e, onu bilenleriniz için de beni yakından takip edenleriniz de vardır. E, ben hobi olarak onu çalıyorum fakat ileride video olarak da bunu yapabilirim. E, ayrıca şöyle bakayım. Oo, bu çok parlama mı var? Yok, aslında düzgün. Ee, onun dışında şu anda yedi yüz yirmi p olarak çekiyorum. Yine tekrardan hatırlatayım. Kameram da hala şu anda yoldaymış. Şu an İstanbul ve İzmir arasında büyük bir ihtimalle. Ee, ben okuldayken gelir. Onun da bir kutu açılımını falan yaparız eğer isterseniz. Hani kut, üründe incelerim. O yüzden yorumlar bırakmayı unutmayın. Bu arada sporum başlayacak. Çok az kaldı. Ee, bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü uzun zamandır spor yapmıyorum. Evde yapa yapa da artık e, gına geldi açıkçası. Ee, onun dışında işte ders çalışıyoruz. Bugünkü günlüğü bu arada masada çekeyim dedim. Öyle bir farklılık olsun. Ee, ayrıca e, mikrofonumu kırdım. Mikrofonumun ses kartını kırdım. Ee, onun dışında e, kulaklığımın kenarını kırdım. E, mikrofonun başlığını oturttuğum yere yeni kırdım. E, bu yüzden bunları almam gerekiyor. İşte yavaş yavaş bakalım yapacağız bir şeyler. Saçım da düştü. E, bu saç <laughs> muhabbeti de yine saçımı kestireceğim bu arada. Bu arada böyle günlüklerde böyle kendimden falan bahsediyorum. Umarım hani o, e, beğeniyorsunuzdur. E, çünkü bu tarz bir kanal olacağız ileride. Çünkü böyle bir kanal yok. Aynı zamanda nasıl diyeyim? Yani oyun oyun nereye kadar açıkçası insanların böyle şeyler de izlemesi, benim de özgüven kazanmam için sizinlerle konuşmam lazım. Cümle kuramadım. Şimdi. Şimdi efendim, e, onun dışında yeni challenge'larımız gelecek. O acılı izlediğiniz challenge öylesine bir challenge'tı. Arkadaşımın bana sözü vardı. Aynı zamanda taş kağıt makas oynadık. Ee, öyle biberler yedi. Zaten acıya hiç dayanamayan biri, yani acıyı hiç yemez. O yüzden ona fazla geldi. O videoyu da izlemediyseniz şu anda burada çıkan e, i'den ulaşabilirsiniz. E, bugünkü konumuz çok uzun değil. Öncelikle birazcık daha kendimden bahsedeyim. Bu arada otuz bin abone açtık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. E, ben sizden şunu rica ediyorum eğer istiyorum açıkçası. Ee, çevrenizde bu tarz kanallar, böyle makyaj kanalı, vlog kanalı, gezi kanalı izleyenler varsa Facebook'ta veya Twitter'da beni paylaşmanızı rica ediyorum. Eğer bu videoyu seyrediyorsanız paylaşırsanız çok sevinirim. Daha fazla kişi görsün. Çünkü biliyorsunuz aktif seyircimiz hep oyun oynayan seyirci. Yani şöyle düşünün, otuz bin bu kısım Bu on beş bin, e, hep oyun seven, hep oyun tarzı, Minecraft tarzı oyun sevenler kişilerdi. Fakat bu kısımda, e, böyle vlog, yani ne çekersem izleyecek kişilerdi. Ama şimdi ne oldu? E, şimdi her iki gruptan da azalma oldu. Oyun grubundan azalma oldu. E, vlog izleyen grubundan. Neden derseniz okullar başladı. E, okul başlayınca açıkçası ben bile kendi kanalımı takip edemiyorken siz biraz takip etmeniz zor. Bu yüzden ne kadar çok daha kişi, daha çok kişi o kadar çok kişiye ulaşabiliriz. Şimdiki ortalama videolarımız, e, günlük izlenmemiz beş bin falan ama otuz biniz. Yani otuz bin kişiden beş bin kişi izliyor diyebiliriz. E, dün, dünkü aç-, dünkü izlenmelere baktığımda da on bin civarı bir şeydi. E, yine fena değil, yine güzel. Hani otuz bin kişiye göre yine iyi videolarımız izleniyor. Fakat hani gönül isterdi ki otuz bin kişiden böyle yirmi beş bin izlesin, günlük yirmi beş bin izlenme alalım. Hem e, mesela oyun videoları artık daha az izleniyor. Aslında benim hiç tahmin edemeyeceğim bir şeydi. Vlog tarzı videolar nasıl daha çok izlenir falan, bunu düşünüyordum eskiden. Şimdi ise oyun videosu attığımda böyle bini, hani bini zor geçiyor açıkçası. Yalan söylemeyeyim sizlere. E, bu sefer kameranın yanında hemen ekran olduğu için kendime bakıyorum. Size bakıyor gibi oluyor olmam lazım. Bakalım. E, ayrıyetten e, önerilerinizi alabilirim. Instagram hesabım falan hepsi bundan sonra aşağıda. Çünkü vlog tarzı olacağımız için hepsine aşağıdan ulaşabilirsiniz. Facebook sayfamız açıldı. Facebook sayfamızı da beğenmeyi unutmayın. E, oradan birkaç tane kod vereceğim. Ayrıyetten çekilişimizi de oradan açıklarız. Daha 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 ayrıyetten dersem her şeyi oraya yazıyorum. Hani bir şey oldu oraya yazıyorum. Maç sonucu falan böyle tartışabileceğimiz, konuşabileceğimiz bir mekan oldu. Tek Facebook grubum var aktif olarak. Twitter, Instagram zaten o onlar, e, özel, yani nasıl diyeyim, kafama ne eserse böyle R T'dir, Twitter, oho, öyle şeyler yapıyorum. E, onun dışında başka söyleyeceğim bir şey kalmadı galiba. İşte bu, bunları zaten tekrar gösterdim ama <coughs> matematik çalışıyorum. Matematik. Bunlar bu arada bu antrenmanlarla matematik böyle dört artı dört, beş artı beş tarzı o, sorular soruyor. Gitgide zorlaşıyor diyorlar ama sanmıyorum. Ee, gördüğüm sorular şey. Bu arada canlı yayınlarımız başladı. Ee, you know slash yani you know nokta slash lufit adresinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca aşağıda da linki mevcut. Ee, bu tarz bir kanal oldu. Çok mutluyum açıkçası. Çok mutluyum ama izlenmeler düştüğü için biraz mutlu değilim. Lütfen yardım edin. Lütfen. Lütfen. Ee, o yüzden hani abone olmanız önemli değil, paylaşmanız önemli. Ee, videoları da like'larsanız tabii ki sevinirim. Neden bu kadar bunun üstünde durdum derseniz, e, uzun videolar e, çekemiyorum. Günlüklerde zaten ne kadar konuşacağım Allah razı lütfen, lütfen. Yani ne kadar konuşacağım.
E, ayrıca çok fazla oyun kanalı oldu. Bir farklılık olması gerekiyor. Biz de çok da büyük bir kanal da değiliz. Tam büyümeden böyle tam ayarında bir geçiş olsun istedim. Yine o oyun videoları gelecek ama böyle. İstatistik bu olacak yani. Bir dakika şöyle sizde, sizde böyle gözükecek ama yani gitgide azalacak. Şu anda da yorum gelmiş. Hemen okuyacağım. Lufit Fan T V'den gelmiş. Aman tanrım. Ama yorum okuyamadım. Şu an bu videoyu izliyorsan yine yorum yap. E, telefonlarıma bildirim ayarladım. Böyle her bir tane yorumda bile tık diye aşağı geliyor. Hatta derste bile çalıyordu. E, ama artık okulumuzda dolap yapıldı. Böyle küçük küçük şöyle bir dolap. Herkes oraya telefonunu yerleştiriyor. Kit, kilitleniyor. Böyle cam mekan bir de böyle. Öyle. E, onun dışında e, böyle okul rutinim tarzı şeyler gelmeyecek de nasıl diyeyim, bugün ne yaptım? Çantamda ne var? <laughs> O tarz videolar gelecek. Ee, tabii şaka yapıp vuruyorum ama atıyorum bir gün oturur bateri çalarız. Bir gün arkadaşlarım geldiğinde oturur marshmallow yarışması yaparız. Bu tarz videolar ya eğlenceli olacak. Umarım. Umarım. Bu arada e, böyle bildiğiniz kanal varsa ben de yani şu anda siz de öyle bir kanalsınız, tanışmak isterim. E, birlikte yardımlaşabiliriz. Size yardım edebilirim yani. E, en azından konuları biliyorum. Çok çok büyük bir kanal değilim ama YouTube hakkında bir şeyler biliyoruz. Hop, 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 çaktırmayın. Bakayım saçım da fena olmamış. Ha. Neyse. Neyse neyse. Baya konuştum ben galiba ya. Woo! Kamera niye bu kadar net? Ama sizde böyle gözükmüyor.
Six hours later. Several bad puns later.
Evet. Arkadaşlar bozulan alet bu. Ee, neden şu anları kaydı mesela telefondan, e, telefonun mikrofonundan alıyorum derseniz şu salak alet bozulduğu için bakın. Bakın. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama ses kartı, U S B'den ses kartı. Bu ne işe yarıyor derseniz mikrofon stüdyo mikrofonu olduğu için e, çok fazla elektrik istiyor, fazla volt istiyor ve bu voltajı vermesi için U S B'den takılması gerekiyor. Bu o işe yarıyor. Fakat ben bilgisayarı yani bu setup'ı tekrar kurarken bunu kenarına oynattım. Hiç görünürde hiçbir şey yok. Ama çalışmıyor. Takınca diyor bu hasarlı U S B falan diyor. Bu U S B bile değil, salak şey. Evet. Evet, bu videoda burada bitirsek mi, sonlandırsak mı diye düşünüyorum. Bu videoda burada <laughs> son... müzik dinleme. Bu videoda burada sonlandıralım. Ee, bu tarz böyle bakın bu sefer uzun konuştum sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bir de çizgi film projem var ama aramızda kalsın. Bu videoyu izleyenlerle aramızda kalsın. Küçük bir animasyon üzerinde çalışıyorum. Ee, şu anda da animasyonu yapacağım. Ayrıyetten seslendirme yapacağım. Sesimizi değiştireceğiz. Ee, ayrıyetten arkadaşlarım da seslendirme yapacak. O yüzden hem mikrofonun düzelmesi lazım. Hem zaten onlarda da e, Behringer var ama olsun, bizim mikrofonda fena değil. Onunla da kayıt alacağız. Ee, böyle Hello Kitty gibi, Hello Kitty değil ya, neydi o? Mickey Mouse muydu? Ha, onun gibi oldum ha. Ee, <coughs> Bu öksürük de çok kötü bir şey. Daha fazla konuşmayayım bence. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için video beğenip paylaşmayı unutmayın. Spor günlerim yaklaşıyor, mutluyum. Görüşmek üzere. Bye bye.